Hanımefendi o kamerayı kapatabilir misiniz? Asaları bozuyor.
Kapat, kapatmıyorum.
Flash. Asaların ejderha tozu kamera merceğine duyarlı hanımefendi.
A- asaları çekiyorum. Boş yapma. <laughs> Hadi çağır, hadi, hadi güvenlik çağırın.
Asam nerede?
Ben, sen benim babam kim biliyor musun? Sen benim babam kim biliyor musun?
Hanımefendi umurum Dumbledore olsa. <laughs>
<laughs> Ben, ben de çek, ben de kendim.
Bekle sen. Şurada bir tane as.
Ben nasıl çekeceğim? Ben çek. Hadi çağır, çağır. Çağır, çağır.
Asamı bir bulayım ben bir de.
Hadi bul, bul. Benim yok mu sanıyorsun? Sen benim asam yok mu sanıyorsun? Benim asam yok.
Ben satmadım sana. Demek ki yok. Buradaki tek asacı benim. Yok işte.
<laughs>
<laughs> Yok işte. Git. Sana satmıyoruz.
Ben elimle bile büyü yaparım da.
Hadi yap. Hadi yap.
Beni götürmesinler diye yapmıyorum.
Hadi yap hadi. Hadi yap hadi.
Yapmıyorum.
Yapsana.
<laughs> Sana mı sor?
<laughs> Yapsana.
Sana mı sor?
Yapsana.
Hanımefendi, çirkin hanımefendi <laughs> sana.
Yapsana. Çirkin hanımefendi. Burada görmüyorum.
Sana mı soracağım?
Ben çirkin birini görmüyorum burada.
Ben görüyorum.
Bakayım. Ben burada.
Ben tam tam aynını görüyorum.
Bekle, telefon edeceğim babama. Dırı dırı dı. Ay. <laughs> Ay aa. Pis, pis, pis. Tabii, evet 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 evet. Tamam, geliyor musunuz? Tamam. Tamam tamam. Aradım ki. Aradım ki ben Sihir Bakanlığı'nı aradım. Kalk yerimden. <laughs>
Arar bekliyorum. <laughs> Gelmelerini bekliyorum.
Ya of ya.
<laughs> Bitti mi lan? Ha.
Ya kalk ya. <laughs> Ya indir ya.
<laughs> Al ya, al ya, al ya.
<laughs>